Döndüğümüzde dolar TL'de artık 2.30 seviyesinin altını görüyoruz. Önemli destek seviyelerinden bir tanesi 2.30'un altında kalması durumunda 2.28 hedeflenebilir dolar TL'de, böyle bir beklenti var. Euro TL'de de 2.70'leri görüyoruz. Bu arada dolar endeksinin yükseldiğini söyleyelim. Bugün Amerika tarafında gelen veriler ve Euro bölgesinden gelen açıklamalarda dolar endeksinde yükselişi desteklemiş durumda. Euro dolarda 1.17.92'lerde ama 1.17.50'lere doğru da bir geri çekilme gördük gün içerisinde. GCM Menkul Değerler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan'a dönelim. Piyasalarda gün sonundaki gelişmeleri soralım. Erdoğan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Burçak Hanım.
Şimdi küresel piyasalarda ilginç bir tablo var. Dolar endeksi yükseliyor ama küresel risk iştahının borsalar tarafında güçlendiğini görüyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz öncelikle? Bu dolar hareketi gelişmekte olan ülke para birimlerine yansımış değil. Euro'dan kaynaklı bir hareket gibi gözüküyor. Devamını görür müyüz? Yani Euro nereye kadar düşebilir?
İki taraftan bakmak lazım. İki ağırlık merkezine bakmak lazım. Merkez bankaları tarafında. Bir tarafta FED, bir tarafta Avrupa Merkez Bankası. FED Nisan'a kadar bir alan açtı piyasalar için. En azından çok yüksek ihtimalle Nisan ayına kadar bir faiz artırımı gelmeyecek. FED dün akşamki tutanaklarında enflasyonda istenilen hedefe ulaşılmasa da faiz artırımına gidebilirim diyor. Ama burada önemli olan tabii önümüzdeki süreçte kış aylarında ABD verileri nasıl gelecek? Tabii yarınki rakamlar da çok önemli. Bir taraftan Fed'in yarattığı hareket alanı, öbür taraftan en son biraz önce Draghi'nin de söylediği gibi Avrupa'nın içerisinde bulunduğu bu zor koşullardan çıkmak için Merkez Bankası'nın yapabileceği son hamle belki devlet tahvili alımı veya diğer çeşitli araçlarla parasal genişleme adımı. Bu ayın 22'sindeki toplantıda belki Avrupa Merkez Bankası böyle bir karar almayabilir. 25'indeki Yunanistan seçimlerini bekleyebilir ama Draghi'nin de söylediklerine bakıyorsak biz Avrupa Merkez Bankası son enflasyon rakamlarıyla birlikte çok çok daha yakın tahvil alım programına. Bu bir taraftan Avrupa Merkez Bankası'nın da parasal genişleme politikalarıyla piyasaya biraz daha hareket alanı bırakması demek. Japonya zaten malum. Orada herhangi bir kısıtlama, parasal genişleme anlamında bir şey beklenmiyor. Çin büyümede bir daha kötü noktaya gitmemek için içeride makro tedbirler açısından piyasayı rahatlatıcı adımlar atma durumunda. Yani parasal gevşeme diyelim bütün dünyada kaldığı yerden devam ediyor. Yeni oyuncular girmeye devam ediyor. Avrupa Merkez Bankası diyebileceğimiz merkezlerden bir tanesi. Tabii bu durumda biz FED tarafındaki sabırlı tavrı bir kenara bırakırsak Avrupa Merkez Bankası'ndan, Draghi'den, mevcut makro verilerden gelen sinyaller Euro'yu değersiz kılmaktan başka bir sonuç doğurmuyor. Adım adım 1.15 seviyesine doğru gidiyoruz. Bu 1.15 seviyesine belki daha da aşağıya gitmeyi hızlandıracak tek koşul mesela bu ayki Merkez Bankası toplantısında Avrupa Merkez Bankası'nın bir paket açıklaması olabilir. Veya yarın ABD'den gelecek olan rakamlar, tarım dışı istihdam, işsizlik ve ücretlerdeki artış. Ücretlerde bir miktar geri çekilme olabilir, özür dilerim. İşsizlik rakamlarında bir miktar geri çekilme beklenebilir. Ama ücretlerde bir artış doları biraz daha değerli kılıp euro dolar paritesinde de etkisini hissettirebilir. Tarım dışı istihdam rakamında eğer geçen seferki gibi 300 bin gibi bir rakam görürsek yine bu tetikleyici bir unsur olabilir. Yani nereden bakarsak bakalım euro için euroyu değerli kılacak bir senaryo şu aşamada oluşturmak zor. Dolar TL tarafında ayrışan bir durum görmüyoruz. Brezilya hariç gelişmekte olan ülke para birimleri içerisinde ne yaşanıyorsa TL'de de hemen hemen o yaşanıyor. 2.30'un altındayız. Kısa vadede eğer yarın piyasaların beklediği seviyelerin üzerinde bir ABD rakamları görmezsek çok hızlıca belki 2.28 seviyesine kadar gerilemek, Borsa İstanbul'da 90 bin seviyesi belki önümüzdeki hafta için konuşabileceğimiz seviyeler olacak. Yarın ABD'den gelecek olan rakamlar çok çok kısa vadede piyasayı oynaklık yaratabilecek rakamlar ama ayın 22'sinde Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek olan açıklamalar veya gelmeyecek olan açıklamalar diyelim, en azından Euro tarafındaki değerlenmeyi netleştirebilecek açıklamalar olacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Erdoğan Turan değerlendirmeler için. Küresel piyasalarda özellikle borsalar tarafında güçlü yükselişlerle bugünü geride bıraktık. Yarının gündeminde kritik veriler var. Hemen onları hatırlatalım. Sabah saatlerinde Çin'den enflasyon verileri gelecek. üfe ve tüfe rakamları, Aralık rakamları. Almanya'da sanayi üretimi, ihracat ve ithalat rakamlarını göreceğiz. İngiltere'de yine sanayi üretimi açıklanıyor. Öğleden sonra ise tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı Amerika'da duyurulacak. Saat 15.30'da Aralık verileri olduğunu hatırlatalım. Yine ortalama saat başına kazanç verisi de takip edilecek ve Amerika'da Fed üyelerinin konuşmaları var. Koçer, Lokota ve Lacker'ın konuşmaları piyasalar tarafında izlenecek gelişmeler arasında. Evet, piyasaya bakışta gün sonu gelişmelerini aktardık. Yarın yine aynı saatlerde karşınızda olacağız. İyi akşamlar diliyoruz.